Arkadaşlar bugün video yüklemede bir sorun oluştu. Yaklaşık bir, bir, buçuk, bir saat, bir buçuk saat önce yüklemeye başladığım video yüklenmedi. Hatta on bir buçuk civarı diyeyim arkadaşlar. E, o yüzden e, kısa kısa geçeceğim arkadaşlar. Eğer videomdan önce bu yayınım olursa sizlere faydası olur diye düşündüm. E, şöyle numarayla okuyacağım. İlk ayak bir yedi iki sekiz üç, ikinci ayak on iki beş dört altı bir, üçüncü ayak dört tek, dördüncü ayak sekiz on iki on bir beş dört ve on. Yine beşinci ayak sekiz tek olabilir ya da sekiz altı on. Son ayakta üç dört beş altı şeklinde birinci altılı ganyan analizim. Yine ikinci altılı ganyan analizim sekiz on iki on bir beş dört on ve dokuz. Üçüncü ayak sekiz altı şeklinde. İsteyen arkadaşlarımız on da yazabilirler. Üçüncü ayak üç dört beş altı. Dördüncü ayak iki beş sekiz bir üç yedi. Beşinci ayak yedi tek. Son ayakta iki dört on yedi üç dokuz altı beş şeklinde e, altılarım arkadaşlar. Video yüklenmede bir sorun var arkadaşlar. Bugün YouTube'da çok yavaş ilerliyor. O yüzden kısa video yaptım sizlere ulaşabilsin diye. İstanbul birinci ve ikinci altılı ganyan analizimi şablon şeklinde verdim. Açıklamalarımı yapamadım. Esasında yükleniyor. Yüklendikten sonra dinlemek isteyen arkadaşlarım dinleyebilir. Sizler için bu kısa video yaptım. Görüşmek üzere arkadaşlar.